Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, i'rabı harflerle olanlar toplamda 4 tane olduğunu söylemiştik. Bu 4 taneden tesniyenin i'rabını anlattık ve tesniye ilhak olanlar. Bir de bir önceki dersimizde de cem'i müzekker ve cem'i müzekkere ilhak edilenler bölümünü anlattık. İşte geriye ne kaldı? Esma-i sitteler kaldı. Bir de ef'ali hamseler kaldı. Bunları da Allah'ın izniyle inşallah işledikten sonra i'rabı harfler olan bölüm bitmiş olacak hayırlısıyla. Ve emmel esma'u sittetu, esma-i sitte yani 6 tane isim. Buna gelince bu 6 tane isim demiştik: Ebuke, Ehuke, Hamuki, Henuke, Fuke, bir de Zümalin. Bunlardı bu 6 tane isim. İşte bunlar raf'ası vav'dur, nasbası eliftir ve ceri de ya iledir. Zaten önceki derslerimizde belirtmiştik. Bu i'rabı harfler olanlarda asıl i'rab şu şekildedir. Raf'asının vav ile olması, nasbasının elif, cerinin de ya, cezmin de hazf. İşte bu i'raba, asıl i'raba uyan bir tek zaten bu esma-i sitteler olduğunu belirtmiştik zaten. Ve emmel esma'u sittetu, esma-i sittelere gelince o altı isme, bunlar feturfa'u bil vavi. Feturfa'u merfu olunurlar, bil vavi, vav ile merfu olunurlar. Ve tunsabu mansup olunurlar, bil elifi, elif ile mansup olunurlar. Ve tucerru bil ya'i, ya ile de mecrur olurlar. Yani bunların raf'ası vav, nasbası elif, cerri de ya iledir. Asıl i'raba tam uygundular. Tamamul hurufi lafziyetidir bunların i'rabı. Tabi bunların i'rabının bu şekilde olmasının şartları var. Mesela 4 tane genel şart var. Birincisi mesela bu Ebuke falan vesaire, bu altı tane isim, birincisi müfret olacaklar. Yani tesniye ve cem' olmayacaklar. İkincisi idafe edilecekler. Üçüncüsü de idafesi de yay mütekellime olmayacak. Yay mütekellim dışında başka bir şey idafe edilecek. Dördüncüsü de mükebber olacaklar. Yani ismi tasgir olmayacaklar. Bu 4 şart bunlarda vardır. Evet.
Dedik bu esma ise rafası vav, nasbası elif, cerri de ya iledir. Ama şartı var. Zaten şartın hepsini biz saydık. Diyor bir şartı, yani şu şartla en tekune, bu esma-i sitte olacak mudafeten. Bunlar idafe edilecekler. Ebu, kebak her zaman lazimül idafedirler. Devamlı idafeli olarak kullanılıyorlar. İdafe edilecekler. İdafe edilmeseler raf'ası vav, nasbası elif, ceresi ya şeklinde i'raplanmazlar. Bu şekilde harflerle i'raplanabilmeleri için idafe edilmeleri gerekiyor. Çünkü fein ufridet anil idafeti, fein ufridet tek başına kalsa, ayrılırsa anil idafeti, idafeden ayrılırsa, yani idafe edilmezse u'ribet, o zaman i'raplanırlar. Bil harekati zahireti, zahiri harekelerle i'raplanırlar. Bak ve lehu ahun gibi mesela. Ve lehu ahun. Burada ahun idafe edilmiş mi? Yok. İdafe edilmediği için bakın merfu'tur ve raf'ası da vavla değil. Burada dammeyledir. Başka bir örnek daha verelim. İnne lehu eben. Bak bu eben mansuptur ve nasbesi de fetha iledir. Bak elifle değil, fethadır. Çünkü idafe edilmemiş. İdafe edilmediklerinde işte i'rabları bu şekilde zahiri harekeler oluyor. Rafası damme oluyor, nasbası fetha oluyor ve benatul ahi bir de ceresi de bakın kesreyle oluyor. Yani ya ile olmuyor. İşte i'rabının rafası vav, nasbası elif, cerinde ya ile olabilmesi için idafe olmaları şarttır. Bu şart olması gerekiyor. Bu bir. İkinci şart. Ve en tekune idafetuha, ve bunların idafesinin de olması gerekir. Li gayri ya'il mütekellimi. Ya-i mütekellim dışında başka bir şeye idafe edilmeleri gerekiyor. Tamam dedik, idafe edilecekler. Ama ikinci bir şart var. Ya-i mütekellim dışında başka bir şeye idafe edilmeleri gerekiyor. Çünkü ya-i mütekellime idafe edilirlerse raf'ası vav, nasbası elif, cerri ya ile olmaz. Takdiri harekelerle olur ya bu sefer. Bazen söylüyor. Diyor fe in udifet, fe in şayet udifet, bu esma-i siteler idafe edilseler ilel ya'i, yani bu yay mütekellime <laughs> idafe edilseler ve udifet lil ya'i, yaya idafe edilseler o zaman u'ribet, i'raplanırlar bi hareketin mukadderetin, mukadder harekelerle i'raplanır ala ma kablel yay. Ya'nın makablisi üzerine, makablisinde takdir harekeler olarak i'raplanırlar.
Nes örnek verelim. Nahu mesela inne hâzâ ahi. Bak burada hâzâ ahi. Bu inne harfun minel huruful müşebbet bil fi'l. Ha tembih zâ mahallen mansup innenin ismidir. Ahi bu da mahallen merfu' innenin haberidir. O ya da mudafileydir. Ve burada ahi burada merfu'tur haber diye takdiren merfu rafası takdiri bir dammeyledir. Bu ya'dan dolayı zahir olmamış. Bu kese yanın münasebetiyle olan kesedir. Ha. Bu kese yanın münasebetiyle olan kesedir. Burada takdiri bir damme var. Ya'dan önce yani bu hada takdiri bir damme var. Bunun rafası takdiri damme iledir. Demek ki bu esma-i sitteler rafasının vav, nasbasının elif, cerrinin de ya olabilmesi için birincisi idafe edilecek. İkincisi, çünkü idafe edilmeseler i'rabı nasıl olur? Zahiri harekeler olur. İkinci şart idafe edilecek ama ya-i mütekellim dışında başka bir şey idafe edilecek. Çünkü eğer ya-i mütekellime idafe edilirse i'rabı takdiri harekelerle olur. O yüzden ya-i mütekellime idafe edilmemesi lazım. Bu da ikinci şart. Geldik üçüncü şarta. Üçüncü şartı da ve en tekûne mükebbereten. Bu esma isteler mükebber olacaklar. Yani mükebber ismi tasgirin, musaggarın tersi, zıttı. Yani ismi tasgir olmadığı zaman ona mükebber diyoruz. Bak mesela ismi tasgir vermiştik. Nusayrun değil mi? Nusayrun ismi tasgir. İşte ismi tasgir olmayacak. İsmi tasgir olmayan her bir kelimeye mükebber diyoruz. Yani musaggar değil anlamında. İşte bu esma isteler entekun olmaları gerekir. Mükebberaten. Hepsinin mükebber olması gerekir. Yani musaggar olmaması lazım. Çünkü niye musaggar olmaması lazım? Çünkü eğer bunlar tasgir edilseler i'rabı zahiri harekelerle olur. Yani rafası vav, nasbası elif, ceresi ya ile olmaz. Bazen söylüyor. Diyor fe in suggirat fe in şayet suggirat, bunlar musaggar olsalar, bu esma isteler ismi tasgir yapılsalar, o zaman u'ribet bil harekati zahireti, zahiri harekelerle i'raplanırlar o zaman. Örnek verecek olursak nahu hâzâ ubeyyüke, ubeyyu. Bak ebu bunun ismi tasgiri ubeyyun. Bak hâzâ ubeyyu, ubey bu fetha ubeyyu. Gördüğünüz gibi bak rafası zahiri damme iledir. Yani rafası vavla değil.
Demek ki bu esma-i sitteler bunlar raf'asının vav, nasbasının elif, ceresine ya olabilmesi için bunlar idafe edilecekler ama yay mütkelim dışında ve bir de ism-i tasgir olmayacaklar. Çünkü ism-i tasgir oldular mı raf'aları vav, nasbası elif, ceri ya olmuyor. Zahiri hareketler oluyor abi. İsm-i tasgir olunca. O yüzden ism-i tasgir olmamaları gerekiyor. Mükebber olmaları gerekiyor. O da üçüncü şarttı. Ve geldik dördüncü şarta. Ve en tekune müfredeten. Bu esma-i sitteler raf'ası vav, nasbası elif, ceresinde ya ile olabilmesi için en tekune müfredeten. Bunlar müfret olmaları gerekiyor. Yani tesniye ve cem' olmamaları gerekiyor. Çünkü tesniye olsalar bunların rafası aynı tesniye gibi oluyor. Yani rafası elif, nasbesi ya oluyor. Bunlar cem' olsalar o cem'de eğer cem' müzekkerse i'rabları aynı cem' müzekker gibi oluyor. Yani rafası vav, nasbesi ya şeklinde oluyor. Ama eğer bu cem' mükesser ise, cem' teksir ise o zaman rafası damme, nasbesi fetha, ceresi kesre olur. Yani cem' teksir gibi i'rablanır. Bundan dolayı diyoruz ki rafasının vav, bu esma sitelerin rafasının vav, nasbasının elif, cerinde ya ile olabilmesi için şarttır ki en tekune müfredeten. Bunlar ne olsunlar? Müfred olmaları şarttır. Çünkü fe in niyet. Çünkü eğer bu esma iseler tesniye olunsalar, ev cümiat ve de bunlar cem' olunsalar, o zaman u'ribet i'raplanırlar. İ'rabel müsenne tesniyenin i'rabıyla vel mecmu'i ve cem'in i'rabıyla i'raplanmış olurlar. O cem' eğer cem' müzekkerse, cem' müzekker şeklinde i'raplansa raf'ası vav, nasbesi ya. Ama cem' mükesserse zahiri harekeler. Evet. O bitti. Şimdi bu esma-i sittelerin arasında Acurrumiye kitabında ve hatta onun şerhi olan Tuhfetü Seniye'de biz bunları okuduk. Orada demiyorlar esma-i sitte. 6 tane isim demiyorlar. Onlar esma-i hamse diyorlar. Esma-i hamse. Yani o 6 tane isim arasından şeyi çıkarıyorlar. Henun kelimesini çıkarıyorlar. Diyor henuke değil, henun. Bu şekilde o sondaki vav'u hasfediyorlar. Vav ve elifi hasfediyorlar. Henun şeklinde okuyorlar. Ve en güzeli de o şekildedir. Vel efsahu en güzeli fil heni. Fil henu değil, fil Fil heni. Bu henun kelimesinde en güzeli en odur ki en naksu, noksanlık olmasıdır. Buradaki noksandan kasıt ey hasfu ahirihi, sonunun hasfedilmesi. Yani sondaki mesela raf halinde vav var, nasb halinde elif var, cer halinde ya var ya. İşte vav elifin sonundan kaldırılması, henun şeklinde okunması. Henun, henen, henin. O vel i'rabu ve i'rabının da bil harekati, harekelerle olması, ala nuni. Bu henundaki bu nun üzerine i'rab almasıdır. En güzeli bu şekildedir. Yani mesela hâzâ henuke, raytu heneke, merartu bi henike. Hâzâ ba henu, burada rafası damme. Raytu hene, nasbası fatha, merartu bi heni, celesi bak keseyle. En güzeli bu şekilde olmasıdır. Niye bu şekilde olmasıdır? Çünkü bu henun tek başınayken menkustur. Yani sonunda vav elif yoktur. Tek başına. Tek başınayken yani idafesiz hali. İdafesi halinde vav elif yok. O yüzden diyor ki idafe esnasında bile vav elif onda olmasın yani ha. O yüzden en güzel burada o şekildedir. İşte henünde en güzel bu olduğu için ve lihâzâ, bu sebepten dolayı hani efsah odur ki henün i'rabı vav, rafası, vav, nasbası, elif, celesi, ya şekli olmasın. Bu efsah olduğu için ve lihâzâ, bu sebepten dolayı lem ya'uddehu, lem ya'udde saymamış. Hu, bu henünü saymamış. Sahibül acurumiyeti, bu acurumiye metninin sahibi henünü bu esma-i sitteden saymamış. O demiş esma-i hamse. Ve la gayruhu, bu sahibül acurumiye dışına başkaları da mesela Ferra, Zeccaci, bunlar da henünü saymamışlar. Neden saymamışlar? Min hâzihil esmâi. Bu isimlerden saymamışlar. O ve cealu yapmışlar. Ha bu isimleri yapmışlar. Hamseten. Bunları 5 tane yapmışlar ve demişler ki esma-i hamse. Dememişler esma-i sitte yani ha. Evet, böylelikle esma-i sitte konusu da i'rabı bitti. Geldik emsile-i hamse, yani ef'al-i hamse. Ve emmel emsiletul hamsetu. Bu ef'al-i hamseye gelince, yani hangileri de ef'al-i hamse? Yef'alani, tef'alani, yef'alune, tef'alune, bir de tef'aline. Bunlar i'rabı bellidir, anlatmıştık sürekli, hep anlatıyoruz. Raf'asi sübutunun, nasb ve cezmi hasfü nun iledir. Bak size anlatıyor. Diyor fehiye, bu ef'al-i hamse kullu fi'lin, ne kadar fiil varsa ittasala bihi, o fiile bitişmiş, damiru tesniye, tesniye damiri bitişmiş. Nahu mesela yef'alani tef'alani, bak tesniye damiri elif, elif bitişmiş. Ev damiru cem'in, bir de cem müzekker damiri bitişmiş. Yef'alune vav mesela, tef'alune vav. Ev damirul müennesetil muhatabeti ve de müfred müennes muhataba damiri bitişmiş. Nahu tef'aline bak ya bitişmiş.
Bu ef'al-i hamseler yani yef'alani, tef'alani, yef'alune, tef'alune, bir de tef'aline. Bu ef'al-i hamseler bunların i'rabı nasıldır? Fe inneha bunlar turfa'u merfu olunurlar bi thubutun nuni. Bunlar rafası neyledir? Subutun nun, bu nunun sabitliğiyledir. Ve tunsabu ve tuczemu bunlar mensup olunurlar, meczum olunurlar. Bi hasfin nuni, nunun hasfi ile mensup ve meczum olunurlar. Mesela len getir, len tef'ali. Lem getir, cazime lem, lem tef'ali. Nun düşür yani. Ha. Evet, tembihun buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.